Bugün 17 Ekim 2025 Cuma. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, herkesin çok merak ettiği ama hiç kimsenin cevabını veremediği bir konuya bugün açıklık getireceğim ama önce geniş kitlelere ulaşmak için lütfen peşinen beğen butonuna basın. Malum son birkaç aydır adeta düğmeye basıldı ve ardarda soruşturmalar, ardarda tutuklamalar ve de şirketlere kayyum atamaları yaşandı ve halen yaşanıyor. Önce Papara, ardından Pozitif Bank ve Flash TV derken Can Holding'e de el kondu. Peşi sıra Turgay Ciner için tutuklama kararı çıkarılıp oğlu hapse atıldı. Akabinde İstanbul Altın Rafineri Şirketi'ne el koyma derken dün yine Sezgin Baran Korkmaz ve Cihan Ekşioğlu gibi 7 isim hakkında gözaltı kararı çıkarılıp Şaban Kayıkçı'nın sahibi göründüğü Bodrum'daki ünlü Paramount Otel'e de kayyum atandı. Yine yakın bir zaman dilimi içinde de Veysel Şahin'e ait olan Ekol TV'nin aynı akıbete uğrayacağı dillerde ki bu kanalın yönetim kurulu başkanı ilginçtir, eski jandarma komutanı Arif Çetin. Bu şekilde devlet yönetimine geçen şirket sayısı abartı yok, 1123 oldu ki dünyanın ünlü yayın organlarından Financial Times bile dün bunu manşetten duyurdu. Sezgin Baran Korkmaz, Cihan Ekşioğlu ve Paramount Otel olayını hatırlayın. 4,5 yıl önce ilk defa Sedat Peker tarafından gündeme getirilmiş ve kirli ilişkiler afişe edilmişti. Öyleyken iktidar ve yargı o dönem hiç oralı olmadı, kılını bile kıpırdatmadı. 4,5 sene sonra ise söz konusu isimlere gözaltılar ve de otele el koyma kararı çıkarıldı ki bunu nasıl yorumlamak lazım bilen yok. Çok açık, Türkiye'de suç takibi yapılmıyor. Olanlar kanun ve hukuku uygulamaktan ziyade siyasi çıkar hesapları. Dolayısıyla milyonda bir kuşkunuz olmasın, iktidarın başlattığı operasyonlar ve el koymalar yine siyasi mühendislik adına. Tersi olsa yakın bir geçmişe kadar Kadıköy'de basit bir parke satıcısı olup an itibarıyla onlarca milyon dolarlık servete sahip olan Cihan Ekşioğlu gibiler çoktan hapsi boylamış olurdu. Cihan Ekşioğlu denen adam elbette paravan, ardında bomba isimler var. İşte basına yansıdı, önceki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu onlardan biri. Aynı şey Jandarma eski Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin için de geçerli diyenler var.
Öyle olduğu için zaten eski parke satıcısı Cihan Ekşioğlu araçlı özel bir polis ekibi tarafından korundu. Evet, Süleyman Soylu bu adamı adeta eski başbakanlar misali korumaya aldı ki bunun perde arkası olmaması düşünülebilir mi? Aynı Cihan Ekşioğlu medyaya yansıdı. İsrail'den 3 milyon dolara satın aldığı bir yazılımı Milli İstihbarat Teşkilatı'na 50 milyon dolara satmış. Nedir bu yazılım derseniz sosyal medyayı takip edebilen bir sistemmiş. Pardon ama MİT gibi bir kurum 3 milyon dolarlık bir yazılıma nasıl böylesine astronomik bir para öder? Bu kararı kim verdi diye bakıyorsunuz. O dönem Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı olan isim Hakan Fidan. Öyle olunca da insanlar doğal olarak spekülasyon yapıyor ve ne var bu işin perde gerisinde sorularını soruyor. Hakan Fidan tam 4,5 yıl, yani Sedat Peker bu konuyu gündeme getirdiğinden beri bu olay bağlamında toplumu ikna edecek bir açıklama yapmadı. Dahası Fidan'ın sicil amiri de Hakan Bey'i çağırıp nedir bu işin aslı sorusunu sormadı ve kamuoyunu bilgilendirmedi. Bu durum o süreçte çok şey bilen Hakan Fidan'ın üstüne gidilemedi şeklinde yorumlandı. Öyleyken şimdi bu olay yargı tarafından gündeme getirildi ve de üstüne gidiliyorsa yeni bir durumla karşı karşıyayız demek olmuyor mu? Evet, yıllar önce kapanan konular yeniden açıldıysa yeni bir durum var demek. Sadece olanlar değil, bazı şeyler de eşitte demek. Mesela İş Bankası'na ısrarla dikkat çekmek istiyorum. Profesör Ahmet Kirman'ın gözaltına alınması önemli bir hadise. O kim derseniz İş Bankası'nın önceki yönetim kurulu başkanı. Şişe cam fabrikalarında da aynı görevi yaptı. An itibarıyla da Koç Holding'de yönetim kurulu üyesi. En önemlisi Turgay Ciner'e çok yakın bir isim. İş Bankası'nın Ciner'e gösterdiği türlü kolaylıklarda her zaman başrolde oynamış. İşte bu isim son soruşturmaya dahil edildi ki bunun okuması Turgay Ciner'le İş Bankası'nın bazı sorunlarla karşı karşıya olması demek. Diyeceksiniz ki Turgay Ciner ve Sezgin Baran Korkmazlar, Can Holdingler, şunlar bunlar saraya çok yakın değil miydi? Evet, doğrudur, öyleydiler. İşte fotoğraflar var. Sezgin Baran Korkmaz, Tayyip Erdoğan'ı Amerikan hazinesini soyan Kingston kardeşlerle tanıştıran adam. Turgay Ciner de Erdoğan'la uzun yıllar yakın ilişkiler içinde oldu.
Aynı şekilde Can Holding patronu da biliyorsunuz Habertürk'ü Show TV'yi satın alırken devletteki büyüğüme sordum, emri onayı ondan aldım demişti. Bu isimlere paralel olarak Londra'ya para kaçıran iş adamları denilerek Ülker Grubu patronu Murat Ülker gibiler için bile iddia ve imalar var. AKP'li Metin Külünk, Murat Ülker'i ülkeden para kaçırmakla itham etti. Murat Ülker'i biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük zengini olan namazlı abdestli, yani muhafazakar biri. Tayyip Erdoğan'ın bir dönem ortağı olduğu Emniyet Gıda Şirketi de bu grubun ürünlerini satardı. Yani sarayla geçmişe dayalı yakın ilişkileri var Murat Ülker'in. Öyleyken Ülker şimdi hedefte. Benzer bir isim Şaban Kayıkçı. Diyarbakırlı ve Türkiye'nin adı bilinmeyen gizli dolar milyarderlerinden. Dün el konulan Paramut Oteli'nde son sahibi. Şaban'ın sadece Türkiye'de yüzlerce mülkü yok, aynı zamanda İran'da ve Avrupa'da da servetleri var. Servetinin kaynağı A babası mı derseniz, hayır hayır babası A filan değil. Diyarbakır'da katırla yük taşıyıp geçimini sağlayan bir garibandı. Kendisi de 2008 yılına kadar Diyarbakır Tarım İl Müdürlüğü'nde çalışan sıradan basit bir memurdu. Öyleyken aniden yürüdü, büyüdü ki Koç kadar zengin bile diyenler var. Nasıl yürüdü, nasıl büyüdü derseniz, ispatlı olmayan iddialara göre ardında Tayyip Erdoğan'ın danışmanı Mücahit Aslan'la AKP'li eski Tarım Bakanı Mehdi Eker varmış. Gübretaş olayına ve İran ilişkilerine dikkat çekiliyor. Kimileri Şaban için mutemet yani emanetçi diyor. Söyledim, bunlar kanıtlı değil, lakin adamın yükselmesi ilginç. O kadar ki bu Şaban bir hafta içinde Türkiye'nin en büyük gemi filosunu bile kurmuş. Yani çok sayıda gemiyi aynı zaman dilimi içinde satın almış. Halbuki işte böyle bir ismin oteline bile dün iktidar tarafından kayyım atandı. Şu halde işin içinde çok başka şeyler var demek olmuyor mu? Hadise emin olun matruşkayı çağrıştırıyor. Açtıkça yeni yeni şeyler ortaya çıkıyor ki kimin eli kimin cebinde belli değil.
Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti, devlet olmaktan çıkarılıp adeta mafya şirketi görüntüsüne sokuldu. Gelelim bütün bunların perde arkaları okumalarına. Hala sağlıklı yorum yapmak yok zira aktardım. Tutuklama kararı çıkarılan isimlerin ardında Hakan Fidan, Süleyman Soylu, Arif Çetin, Mücahit Aslan ve Mehdi Eker gibi isimlerin olduğu medyada yaygın kanaat. Keza AKP'nin Varlık Barışı adı altında kara paraya defalarca af getirdiği, af çıkardığı da ortada. Durum bu iken bu olanlar nedir derseniz fısıltılar şöyle. Bir, saray bu operasyonu yaptırarak muhalefetin bütün para kaynaklarını kesmek ve de özellikle Ekrem İmamoğlu'nu bir kere daha kirletme peşinde. Saray, Turgay Ciner gibi pek çok ismin Ekrem İmamoğlu'yla gizli ilişkisini tespit etmiş ve tasfiye düğmesine basmış. İddialara göre yakın gelecekte açıklanacak olan Ekrem İmamoğlu iddianamesinde bu bağlamda bazı iddialar, bazı veriler olacakmış. Bu şekilde İmamoğlu ile kara paracılar arasında bağ var denilip CHP mahkeme kararı yani mutlak butlanla Kemal Kılıçdaroğlu'na teslim edilecekmiş. 2. İktidar bu soruşturmalarla önce İş Bankası ardından Koç grubunun üstüne yürüyecekmiş. Evet, Donald Trump'ın Tayyip Erdoğan'a desteği tam iken Kemalist sistemin iki kalesi olan İş Bankası ile Koç Holding kontrol altına alınmaya çalışılacağı spekülasyonları yapılıyor. İlaveten İş Bankası'nın iktidar tarafından ele geçirilip özelleştirilmesi halinde yeni büyük bir kaynak ve para girişi amaçlanıyormuş. 3. Olanlar Amerika'nın Türkiye'nin kara para ülkesi imajından çıkmasını talep etmesinden diyenler de var. 4. Keza kara para ülkesi imajında olan Türkiye'nin normal, temiz bir ekonomiye geçmek ve de dışarıdan gelmeyen sermaye ile ülkeden çıkan, ülkeden kaçan sermayeye güven vermek istemesi bakışı da söz konusu olabilir diyenler var. 5. Aynı şekilde yapılan operasyonların İran ile ilişkilerdeki açıkları kapatmaya matuf değerlendirmeleri de var.
6. Bir başka boyut, yapılan operasyonları siyasi mıntıka temizliği olarak görenler de var. Bu operasyonlarla beraber Süleyman Soylu ile Hakan Fidan gibi isimler tamamen tasfiye edilecek yorumlar yapılıyor. 7. Aynı şekilde yapılanlar Tayyip Erdoğan sonrasına hazırlık ve de Bilal Erdoğan'la damat Selçuk'un önünü açma gibi okuyanlar var. 8. Bütün bunlara ilave olarak yeni sermaye grubu oluşturma adına yapılan son hamleler diyenler de söz konusu. Özetle yapılanlar tablo elbette saray operasyonu ve kesinlikle bir hedefe, bir amaca matuf. Hangisi olduğu yaşanacak olaylarla beraber ortaya çıkacak. Kesin olan şu, Türkiye kara para bağlamında dünyanın en karanlık birkaç ülkesinden biri. Şaka gibi ama İstanbul Kapalı Çarşı adeta dünyanın kara para üssü. Evet, uyuşturucu mafya yetmedi, kirli paranın da küresel adresi oldu. ABD Başkanı Trump'ın kastettiği meşruiyete bu gibi konular ne kadar var siz takdir edin çünkü tablo böyle. Suçluların bağlantıları da akıl alacak gibi değil. Mesela Sezgin Baran Korkmaz AKP ve MHP'lilerle beraber onlara ilave olarak aynı anda Halk TV sahibi Cafer Mahiroğlu ile de acayip ilişkilere girdiği kaydediliyor ki bunlar medyada yazıldı, çizildi. Bir yanda petrol, sigara kaçakçılığı, bir yanda uyuşturucu merkezi olma, bir yanda sanal kumar ve bahis çeteleri, bir yanda Kolombiya ve Meksika misali sokak çeteleri cinayetleri Türkiye'yi açık bir suç ülkesi yaptı. Yine Aziz İhsan Aktaş isimli Diyarbakırlı bir kantinci onlarca şirketin sahibi olup AKP ile CHP'lilerden 400'e yakın ihale aldı, alabildi, itirafları ile yüzlerce kişiyi hapse gönderebildi. Dahası var, o kantinci hakkında çıkan yolsuzluk haberlerini sosyal medyadan anından kaldırabildi. Yani yargı üstünde de çok etkili. Bütün bunlar da doğal olarak devlette şirazenin tam anlamıyla çıkması demek değil mi? Bizi izlemeye devam edin.